Bu şarkımız sevgiden Enes armağan olsun ve onu çok seviyoruz ve bu şarkımı ona söylüyorum. Bugün benim halim yaman Derdim büyük, başım duman Sen bana sabır ver Mevlam gönül sevdi bilmez derman nereden sevdim cana yetti yarim gitti ömür bitti Rabbim bana bir dert vermiş derdin adı gönül yarası kapanmıyor dinmek bilmez kanar durur gönül yarası Rabbim bana bir dert vermiş derdin adı gönül yarası kapanmıyor dinmek bilmez kanar durur. Gönül yarası